İslam'ın temel şartlarından biri olan haccı şöyle bir ele almak gerekirse, hac İslam'ın kalbine yönelik bir yolculuktur. Hac üzerinden bireysel ibadetten toplumsal, evrensel bir ufka ve özellikle ümmetin bütünlüğü içerisinde yeniden arınmanın, yeniden kendini inşa etmenin bir zemini olarak biliyoruz. Aslında hac ile ilgili söyleyecek çok şeyler var. Böylesine muazzam ve muhteşem bir ibadetin insan şahsiyeti üzerindeki etkilerini ve ümmet üzerindeki sonuçlarını uzun uzun konuşmak yerine şöyle bir ifade tarzını tercih etmek istiyorum. O da şu: Kur'an-ı Kerim'de Kabe'nin zikredildiği ayetler ve Kabe'den bahsedilirken kullanılan bir takım kavramlardan hareketle haccın mesajını, haccın iklimini, haccın o deruni dünyasına nüfuz edebileceğimizi düşünüyorum. Peki nedir? Özellikle Kur'an-ı Kerim'de Kabe ile ilgili ayetlere baktığımda gerçekten çok etkileyici, çok çarpıcı sonuçlarla karşılaştım. İşte Kur'an-ı Kerim'den seçtiğim Kabe ile ilgili ayetlerden ilkini sizlerle paylaşmak istiyorum. Maide suresi ayet 97. Estaizu billah. Cealallahu kâbetel beytel harame kıyamen linnâs. Allah Kabe'yi, o beyti haramı, yani Kabe'nin buradaki diğer isminin Beyt-i Haram olduğunu, Beytel Harame kıyamen linnâs. İki vurguyla karşı karşıyayız. Kabe'nin bir güvenlik evi olduğu, ikincisi de kıyamen linnâs, insanlık için bir kıyam merkezi olduğuna işaret ediyor. Yani insanlığın dirilişi ve direnişi Kabe merkezli gerçekleşiyor. Özellikle değerlerinden soyutlanmış, çürümüş, kokuşmuş toplumların yeniden dirilişinin startı Kabe üzerinden veriliyor. Kabe'nin inşa ettiği bir dünya, Kabe'nin inşa ettiği bir medeniyet, Kabe'nin inşa ettiği kuşaklar, diri kuşaklar. Kıyamen linnâs. Bir duruşu ifade ediyor, dik bir duruşu. Aynı zamanda dirilişi ve direnişi, kıyamı içeren bir özellik arz ediyor Kabe. Bu bakımdan Kabe'yi ele aldığımızda özellikle Beytül Haram kavramına dikkat çekiyoruz.
İnsanlık için güvenlik iklimi de orada oluşuyor. Kıyamen linnas, insanlığın kendine dönmesi, kendisi olması, kendisi kalması da yine Kabe üzerinden gerçekleşiyor. Zaten böyle olduğu içindir ki Hazreti İbrahim aleyhisselam Kabe'yi inşa ettikten sonra tüm insanları Kabe'ye çağırdı. Allah Azze ve Celle'nin görevlendirmesiyle tüm insanlık için bir hayat merkezi, bir kıyam ocağı ve bir diriliş menbaı olarak Kabe karşımıza çıkıyor. Konuyla ilgili diğer bir ayete bakacak olursak, şu ayet-i kerime de yine meramımızı en iyi anlatan hususlardan biridir. Hac suresi 29. ayet. Bakalım bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Kabe'yi hangi özelliğiyle karşımıza çıkarıyor? Estaizu billah. ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ buyuruyor Allah Azze ve Celle. Sonra kirlerini atsınlar, adaklarını yerine getirsinler diye o Beyt-i Atik'i tavaf etsinler. Beyt-i Atik'in bir anlamı da şudur. Atik kelimesinin bir anlamı da özgürlük demektir. Yani Kabe özgürlük evidir. Her türlü bağlardan, prangalardan, zincirlerden, insanın insanlık misyonu sürdürecek engellerden kurtulması ve insanın hakkın emrinde ulvi bir özgürlüğü yakalayabilmesi için Kabe'ye odaklanması lazım. Anlıyoruz ki bizim özgürlük tanımımızı test edeceğimiz, özgürlüğü sağlama alacağımız zemin de özellikle Kabe karşımıza çıkıyor. O özgürlük evi. Önceki ayetimizde kıyam evi olarak karşımıza çıkmıştı. Bu ayet-i cellede de özgürlük evi olarak karşımıza çıkıyor. Ali İmran suresine dönüyoruz. Ali İmran suresi 96. ayette ise Kabe'yi şu özelliklerle karşımızda buluyoruz. Estaizu billah. İnne evvele beyti vudi'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. Doğrusu insanlar için kurulan ilk ev, ilk mabet kesinlikle Mekke'deki o bereketli, o mübarek Ev ki o ev ki yine ayetin devamında mübareken ve huden lil alemin. Alemler için hidayet, alemler için rahmet ve bereket merkezi olan Kabe'ye işaret ediyor. İnsanlığın ilk evi. Ve bu ilk evi neyi sembolize ediyor? Kurtuluşu sembolize ediyor, bereketi sembolize ediyor, rahmeti temsil ediyor. Bunu nereden görüyoruz? Ali İmran Suresi 96. ayeti. Yine konuyla ilgili Bakara Suresi 125. ayete bakıyoruz. Burada da Kabe'nin çok daha farklı bir boyutuyla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle 125. ayette Estaizu billah. Ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emna. O vakit Kabe'yi insanlar için bir toplanma merkezi ve bir emniyet yeri kıldık. Bu ayet-i kerimede de görüyoruz ki Kabe insanlık için bir vahdet, bir buluşma merkezi ve aynı zamanda emniyet, güvenlik ortamının referansı olarak karşımıza çıkıyor, adresi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi toparlayacak olursak, Kabe üzerinden haccın neler içerdiğini, sadece Kabe'nin isimlerinden hareketle, Kabe ile ilgili ayetlerden hareketle bir, Kabe bir kıyam merkezi, diriliş merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Direniş merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Kabe bir insanlığın korunağı olarak karşımıza çıkıyor. Kabe bir özgürlük evi olarak karşımıza çıkıyor. Kabe bir vahdet merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Ve Kabe insanların aranabilecekleri, sevaplarla donanabilecekleri bir mabet ve bir merkez olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar üzerinden şimdi netleştirebiliriz. Kabe kardeşlik evidir. Kabe vahdet evidir. Kabe özgürlük evidir. Kabe kıyam evidir. Kabe hidayet evidir. Kabe bereket evidir. Kabe kurtuluş evidir.